Evliliğimiz artık sonsuza dek bağlı. Hem de tören ve bağlılıkla. O halde neden bundan bu kadar rahatsızlık duyuyorsun kocacığım? Bu evlilik insanlara özgü bir şey.
Eğer kimse bu kızı umursamıyorsa o halde bunu ben yapacağım.
Uğurlu ateşle saf olduğu kabul edilen bu evlilik bugün nasıl uğrunu yitirdi söyle bana.
Bondita, sana cevap vermeyebilir ama ben biliyorum ki ve inanıyorum. Bunda yanlış bir şey yok. Kitaplarda da yazıyor. Kendim okudum. Karı kocanın bağından daha saf bir bağ yoktur. Öyle ki Tanrı'nın kendisi zaten bu bağı istiyor.
Ve bir evlilik karı koca arasındaki bağ demektir.
Duydun mu? Neler söylediler kocacığım? Karı kocanın birlikteliğinde güven olmalı, özveri olmalı. Bunlarsız olmaz.
Bu kadar yeter Anirudh, Bondita. Bence ikiniz de bugün bu birlikteliğe herkesin önünde bir güvence verin artık ve herkese söyleyin. Bu birliktelik çaresizlikten değil, yürekten bağlı. Bunu siz de biliyorsunuz. Bondita?
Bu evlilik yüreklerimizle bağlı değil. Hepiniz ne söylediğimi duymadınız mı? Birlikteliğimiz yüreklerimizle bağlı değil. Birlikteliğimiz yüreklerimizle bağlı değil.
Neden yalan söylüyorsun kocacığım? Ben evliliğimizin gerçek olduğunu biliyorum.
Sana söylediklerimi anlamak istemiyor musun Bondita? Peki öyleyse. Ben de 100 kere tekrar edeceğim. Sonunda hem kalbin hem de aklınla anlayana kadar tekrar edeceğim. Evliliğimiz yüreklerimizle bağlı değil. Duydun mu beni? Evliliğimiz yüreklerimizle bağlı değil. Evliliğimiz yüreklerimizle bağlı değil Bondita Hanım. Karı koca birlikteliğimiz olamaz. Evliliğimiz diğer karı koca birliktelikleri gibi değil. Benim için sen sadece ve sadece bir sorumluluksun Bondita. Anladın mı beni?
Bunu neden kabul etmiyorsun kocacığım?
Belki farkında değilsin. Ama ben seni gördüm. O küçük evde yaşamaya gittiğimizdeki bütün o işaretleri de gördüm üstelik. Ben yalnızken seni düşündüğümde nasıl gülümsüyorsam, sen de yalnızken aynı şekilde gülümsüyorsun. Sana bakarken yanakların kızarıyor. Sen bana bakarken senin yanakların da kızarıyor. Ne zaman benimle ilgilensen, ne zaman benim için endişe etsen, ne zaman benim için yeni bir dünya kursan, ne zaman benim koruyucum olsan, bütün bu kocalık görevini yürekten yerine getirmedin mi? Benim annem, evdeki kınanın karı koca birlikteliğinin sembolü olduğunu söylerdi kocacığım. Alındaki sindirunsa kocaların varlığının bir ispatı olduğunu söylerdi. O bana bunu öğretmişti. Buna benim kadar senin de inandığını biliyorum. Evet, bizim evliliğimiz de diğer karı kocalarınki gibi. Evliliğimizin gerçek olduğuna inanıyorum.
Yeter artık Bondita! Alnındaki bu sindur, bu bilezikler, evlilik kolyen, bunların hepsi evliliğimizin delili gibi görünebilir. Ama ben... Bondita, bütün bunları ben yaptım. Çünkü ben bir insan olarak bunun bir görev olduğunu düşündüm. Hepsi bu Bondita.
Evet ama sen evliliğimize inandığına dair bana bir işaret vermemiş miydin yani?
Sana ne işaret verdim Bondita? Sen tam olarak neyden bahsediyorsun?
Neden? Benim için bu kadar şey yapmanın sebebi ne o zaman? Beni üzgün görmek istemediğin için eve dönmeyi kabul etmedin mi?
Bu yüzden ben ve Bondita eve döneceğiz.
Bu evliliği kabul etmek değil miydi Anirudh? Gözyaşlarımı sildin. İncindiğimde acı çektin. Anlamamı sağladın. Okumama yardım ettin, bana öğrettin ve yazmama yardım ettin. Bütün bunları yok mu sayacaksın şimdi?
O haklı Anirudh. Bütün her şey. Her şey bunu delalet ediyor. Kendi gözlerimle gördüm. Bu birlikteliğe şahidim. Bütün bunlar yanlışsa söyle Anirudh. Su bile kaynatmayan Anirudh'un karısına nasıl yemek pişirdiğini söyleyin bana. Rahat, rahat uyuması için neden ona sallanan bir yatak yaptığını da söyle.
Lütfen sevgili kocacığım, sana yalvarıyorum.
İnat etmeyi bırak. Ve bana bu evliliği canı gönülden kabul ettiğini söyle artık ne olur.
Hayır Bondita. Kızaran yanakların ve gülümsemek, bunların hiçbiri bir işaret değil Bondita. Bunlar benim seni düşündüğüm için değil. Bondita, bak bunlar karı koca evliliğinin belirtileri değildi Bondita. Bak şimdi, ikimiz arasında asla karı koca birlikteliği olamayacağını anlamaya çalış. Bunu nasıl anlamanı sağlayabilirim ki ben, söyle bana. Bu çok farklı. Eşi benzeri yok.
Nasıl farklı olabilir ki söyle. Başkaları gibi biz de karı kocayız. Bak tıpkı onlar gibiyiz. Onlar gibi bileğimde bilezikler var. Benim alnımda da onlarınki gibi sindur var. Bunlar evli kadınların sahip olduğu şeyler değil mi? O halde nasıl farklı olabiliriz? Söylesene Anirudh. Nesi farklı söyle.
Evet farklı Bondita. Bak söyleyeyim mi?
Söyle.
Dinle beni. O sinduru istediğim için sürmedim. Çünkü Bondita buna ben mecbur kaldım. Sindur'un bileğindeki bilezikler, bunların hiçbiri gerçek değildi. Bir yalandı Bondita. Birlikteliğimiz farklı Bondita. Bizim evliliğimiz farklı. Sen sadece benim sorumluluğumdan ibaretsin. Sadece sen benim sorumluluğumsun.
Farklı mı?
Farklı.
Ne demek evliliğimiz farklı Anirudh? Evlenirken törenlere uymadık mı biz de? Başıma sindur sürmedin mi? Evliliği tamamlamak için 7 evlilik yemin etmedin mi? Ben bu eve seninle birlikte gelmedim mi? Bu ev sizin eviniz değil mi Anirudh? Bütün bunlar gerçek olmadı mı?
Beni dinle.
Evli olduğumuzu kabul ediyorum Bondita. Evet, biz evliyiz. Bunu asla söylemek istemezdim ama bugün artık söylemem gerekiyor. Bondita, alnına sinduru istediğim için sürmedim. Bunu yaptım çünkü hayatını bir gelenekten kurtarmak istedim ve o zaman bir seçeneğim bile yoktu. Benim önüme bir seçenek konulmadı, yemin ettim ve amacım sadece seni korumaktı. Tek istediğim buydu Bondita. Ancak sen bunu farklı yerlere çektin Bondita. Söylediğim gibi tek istediğim buydu. Sana kalbimle değil, bir sorumlulukla bağlıydım Bondita. Her zaman bu bağlılığı sürdüreceğim. Sana öğrettim, eğittim, sana cesaret verdim. Çünkü büyümeni istedim Bondita ve bu toplumun düşüncesini senin değiştirmeni istedim. Böylece diğer kızlar için bir ilham kaynağı olacaktın ve bunu halledecektin. Herhangi bir gelenek tuzağına düşmek zorunda kalmayacaktı bütün kızlar. Bondita, şunu iyi anla. Bizim evliliğimiz başka bir geleneğe engel olmak içindi sadece. Lütfen beni anla artık Bondita. Başka hiçbir şey için değil. Benim için sen sadece bir sorumluluksun. Şimdi beni dinle. Birlikteliğimiz benim için hiçbir değeri olmayan bir birliktelik. Hiçbir değeri yok. Bu evliliğin başka bir anlamı yok. Aramızda hiçbir zaman karı koca ilişkisi olmayacak Bondita. Bunu sakın unutma lütfen. Ama Bondita, bizim evliliğimiz birilerinin geleneğine engel olmak için. Bu lazımdı. Bütün gelenekleri ortadan kaldırmak için. Bu lazımdı Bondita. Aramızda hiçbir zaman başka bir şey olmayacak Bondita. Sakın unutma bunu.
Amca söyle bana. Benim evliliğim neden herkesinkinden farklıydı? Neden farklıydı? Söylesene amca, bir şey de. Beni diğerlerinden ayıran özellik ne? Diğer Rabi, sen her zaman sorularıma yanıt verirsin. Bana kocamın neden evliliğimizin farklı olduğunu söylediğini açıkla lütfen. Cevap ver. Burada bulunan herkes söylesin. Lütfen söyleyin bana. Kocam neden evliliğimizin farklı bir gelenekte gerçekleştiğini söylüyor? Anlatın bana. Her kadının hakkı olan nimetlere neden kavuşamıyorum? Neden ben de onlar gibi mutlu bir evlilik sürdüremiyorum? Söyleyin. Cevap verin artık.
Bondita. Çünkü Anirudh'la değil, çok yaşlı bir adamla evlenmek üzereydin sen.
Bondita, ihtiyar kayınpederin sana zerdeçal getirmiş. Hemen eve git.
Yazdığım mektubun cevabını kayınpederime sormam gerekiyor.
Mektup mu? Kocasının karşısına çıkmak için nasıl hazırlanması gerektiğini bilmiyor.
Kocan evlilik geleneklerinizi yerine getirirken ölmüştü. Sen o sırada baygındın. Sonsuza kadar gelin olmanın nimetine kavuşamadan dul kaldın maalesef. Ve dünürlerin seni diri diri ateşte yakmak üzereydi.
Sati?
O sırada baygındın sen Bondita. Hiçbir şey hatırlamıyorsun. Ama buradaki herkes biliyor ki senin evlendiğin gün bir düğün değil, sadece bir antlaşmaydı. Ölen kocanla birlikte az kalsın diri diri yakılacaktın sen. Ama Anirudh seni kurtardı Bondita. Sati geleneğine karşı çıktı o. Aslında Sati Anirudh'un engel olmak istediği bir gelenekti.
Onunla evleneceğim. Artık o benim karım.
Ve sırf senin kocanın cenazesinde yanmaman için alnına sindur sürdü Bondita. Ve seninle evlendi. O zaten Sodamini ile evlenmeyi planlıyordu aslında. Sırf bu yüzden onunla olan nişanını bozdu Bondita.
Seni seviyordum. Bunu neden yaptın? Bu Bondita ile evlendin.
Hayır, hayır. Bu doğru değil, hayır.
Öyle mi?
Bu bir yalan.
Yalan mı? Demek benim sana yalan söylediğimi düşünüyorsun, tamam. Peki, git kayınpederine sor o zaman. Ona gerçeğin ne olduğunu sor bir bakalım. Yüreğiyle bağlı olduğu ilişkisini bozarak seninle bir birliktelik kurmaya karar verdi o. Karı kocanın gönülden yapması gereken ideal bir geleneği seninle gerçekleştirdi. Ama kocam bunu yapmak zorundaydı. Çünkü çaresizdi. Anirudh seninle evlenerek karısını bu malikaneye getirmedi. Onun getirdiği şey hayatın sorumluluğuydu. Hayatının mutluluğunu yok etmeye devam edecek bir yükü getirdi yanına Bondita. Sen Anirudh'un hayatına mutluluk getirmedin. Onun mutluluğunu elinden aldın sen Bondita. Ve seninle yürekten değil, merhamet gösterdiği bir birlikteliği var. Sana sadece merhamet ettiği için. Ama kendine iyi bir koca buldun sen. Güzel bir evin var, kıyafetlerin var, mücevherlerin var. Ama zavallı Anirudh seninle evlenerek ne elde etti o? Her şeye karşı çıkan bir kız. Bütün hayatı boyunca sorunlarını çözmek için uğraşacağı bir karısı oldu. Önünde durmamalısın ama aslında onun önünde başını eğmelisin. Hayatın boyunca ayaklarını yıkasan da borcunu ödeyemezsin. Ve eş olarak onu mutlu bile edemezsin. Ve sen durum böyleyken hangi sebeple bir de ondan sana bir eş hakkını vermesini istiyorsun ki Bondita? Yaşlı bir adamla evlenmen yanlışsa o zaman bu da yanlış. Çünkü sen ondan genç olsan bile gidip yine de onunla evlendin. Evet Bondita, evet. Küçük yaşta evlenmeye çocuk yaşta evlilik deniyor. Ve seni sati geleneğinden kurtarmak için Anirudh bu geleneği kullanmak zorunda kaldı. Anlıyor musun beni? Sen de Anirudh'un hayatını mahvettin.
Sen Anirudh'la böyle evlenip karısı oldun. İşte bu yüzden Anirudh evliliğinizin başka bir geleneği durdurmak için bir gelenek olduğunu söyledi sana.
Yeter! Tek kelime daha etme. Senin sözlerin yılan zehiri gibi. Söylesene bana! Geçmişi hatırlatmanın ne gereği var? Şimdi bunu konuşarak ne elde edeceğiz? O yüzden artık bunları anlatmayı bırak. Yeter artık!
Hayır. Bunların hiçbiri doğru değil. Hepiniz yalan söylüyorsunuz. Bunların hepsi yalan. Her şey yalan.
Canım.
Kocama soracağım. O bana yalan söylemeyecektir. Anirudh! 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 Bana nasıl evlendiğimizi anlatmanı istiyorum. Benimle mecbur kaldığın için mi evlendin? Anirudh! Söyle bana. Lütfen söyle bana. Evli olduğumuza inanmıyor musun?
Bondita.
Anirudh! Söyle bana. Anirudh! Söyle bana Anirudh. Yoksa sen o kötü ablayla mı evlenecektin? Söyle bana. Beni o sati geleneğinden kurtarmak için mi evlendin? Söyle hadi. Söyle bana Anirudh. Sana yük olduğum doğru mu? Benim yüzümden boğulmuş mu hissediyorsun? Söylesene. Söyle bana Anirudh. Anirudh!
Git buradan Bondita.
Hayır Anirudh. Bana düğünümüzle ilgili gerçeği söyleyene kadar buradan ayrılmayacağım işte.
Gitmeni istiyorum Bondita.
Sampurna annenin söylediği şeyler doğru mu Anirudh? Bilmek istiyorum.
Bondita git buradan lütfen.
Lütfen söyle bana Anirudh.
Gitmeni istiyorum Bondita hemen.
Söyle dedim.
Kulağını aç ve dinle. Ha? Sampurna annenin söylediği her şey doğru Bondita.
Sen benim karım değilsin, sorumluluğumsun. Beni duydun mu? Artık ikna oldun mu? Bütün gerçeği artık öğrendin mi? Nasıl bir karı koca ilişkisi olduğunu şimdi anladın mı? Nasıl bir ilişkiymiş bu, anladın mı Bondita? Söyle!
बोलूं जीभ सुलगे ऐसी मेरी मजबूरी, अपनी खुशबू जो छुपाए मैं हूँ वही कस्तूरी। तेरे मेरे बीच में है एक ही पर्दे की दूरी, तू जो चाहे वो सजा दे कुछ भी ना मैं कहूँगी। साथिया भगवान तू है मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.